Hepimizin bildiği en güzel yolculukları bile zehir edebilen o his var ya, işte hareket tutması. Bugün bu tatsız durumun arkasında yatan o inanılmaz derecede ilginç, kadim sırrı çözüyoruz. Yani şöyle bir düşünün. Gayet rahat, keyifli bir yolculuktasınız ama bir anda kendinizi neden bu kadar kötü hissediyorsunuz? Soru basit gibi görünüyor, değil mi? Ama cevap aslında beynimizin derinliklerinde saklı. Tabii belirtileri hepimiz biliyoruz. O fena mide bulantısı, soğuk terler, baş dönmesi, hatta işin sonu kusmaya kadar varabiliyor. Ama bakın, asıl olay midenizde falan değil. Bütün mesele kafanızın içinde duyularınız arasında çıkan büyük bir kavgayla ilgili. İşte bu kavga, yani duysal çelişki aslında her şeyin başlangıç noktası. Şöyle ki, beyniniz aynı anda iki farklı hem de birbiriyle tamamen zıt sinyal alıyor. Bakın, çelişki tam olarak şu. Gözleriniz etrafa bakıyor ve beyninize diyor ki her şey yolunda, arabanın içinde sabit duruyoruz. Ama aynı anda iç kulağınız, yani o hassas denge merkeziniz, hayır hayır hızla ilerliyoruz, sallanıyoruz diye bas bas bağırıyor. Bu kavgadaki en önemli seslerden biri işte bu iç kulağımızdaki vestibüler sistem. Bunu vücudumuzun dahili hareket ve denge sensörü gibi düşünebilirsiniz. İçinde sıvılar olan minik tüplerden oluşuyor ve her bir virajı, her hızlanmayı, her yavaşlamayı anında beynimize rapor ediyor. Peki bu iki farklı rapor beyne ulaştığında ne oluyor? Tam bir kaos. Düşünün ki beyniniz bir komuta merkezi. Gözleriniz duruyoruz diyor, iç kulağınız gidiyoruz diyor. E, beyin de doğal olarak neye inanacağını şaşırıyor, sistemi kilitleniyor. İyi de bu kafa karışıklığı neden sadece başımızı döndürmekle kalmıyor da midemizi alt üst ediyor? İşte işin en ilginç kısmı, yani o kadim sır burada devreye giriyor. Cevap binlerce yıllık evrimsel geçmişimizde gizli. Şimdi kendinizi beyninizin yerine koyun. Binlerce yıldır güncellenmemiş ilkel bir yazılımla çalışıyorsunuz. Ve önünüze böyle acayip, birbiriyle çelişen veriler geliyor. Bir şekilde bunu anlamlandırmanız lazım, değil mi? Ve beynimizin bulduğu tek mantıklı açıklama, nörobilimci Dean Burton'un de dediği gibi gerçekten şok edici. Beyniniz zehirlendiğinizi düşünüyor. Evet, yanlış duymadınız, zehirlendiğinizi. Çünkü düşünün, atalarımız için, yani arabaların, teknelerin olmadığı zamanlar için gözleriniz başka bir şey, vücudunuz başka bir şey söylüyorsa bunun tek bir anlamı olabilirdi. Yediğiniz bir mantar ya da bitki zehirliydi ve sinir sisteminizi, yani nöronlarınızı etkilemeye başlamıştı. İşte bu zehir teorisi dediğimiz şey tam olarak bu. Beynimiz bu duyusal çelişkiyi bir zehirlenme belirtisi olarak yorumluyor ve anında bir savunma protokolü başlatıyor. Yani hissettiğiniz o mide bulantısı aslında problemin kendisi değil, beyninizin probleme bulduğu ama tabii ki yanlış olan ilkel bir çözüm.
Peki beyin zehir var alarmını verdikten sonra ne oluyor? Vücudumuz acil durum moduna geçiyor ve maalesef bizim için pek de hoş olmayan oldukça fiziksel bir savunma mekanizmasını devreye sokuyor. Vücudun tek bir amacı var artık. O sözde zehri ne pahasına olursa olsun en hızlı şekilde dışarı atmak. Ve işte bu noktada teknik adıyla emezis, yani hepimizin bildiği adıyla kusma devreye giriyor. Bu, vücudun o zehirden kurtulmak için kullandığı en güçlü ama tabii bu durumda tamamen gereksiz bir tahliye operasyonu. Hatta bakın vücudumuz bu işi ne kadar ciddiye alıyor. Mide bulantısıyla birlikte ağzımızın sulanmasının bir sebebi var. Vücut birazdan dışarı çıkacak olan mide asidinin dişlere zarar vermesini engellemek için koruyucu bir tabaka olarak tükürük üretimini arttırıyor. İnanılmaz bir sistem, değil mi? Tamam, durumu anladık. Beynimiz iyi niyetli ama biraz eski kafalı. Bizi korumaya çalışırken hata yapıyor. Peki bu sistemi hackleyip kontrolü tekrar elimize alabilir miyiz? Elbette. Neden araba tutunca ufka bak dendiğini şimdi çok daha iyi anlıyoruz. Çünkü ufka baktığınızda gözlerinizi hareket ettiğinizin görsel kanıtını sunmuş oluyorsunuz. Gözleriniz ve iç kulağınız sonunda aynı fikirde oluyor. Evet, hareket ediyoruz. Ve beyin de oh be tamam o zaman zehirlenme falan yokmuş deyip alarmı iptal ediyor. Kitap okumak ise tam tersi, gözlerinizi sabit olduğunuza ikna edip kavgayı daha da alevlendiriyor. Başka neler yapabiliriz? Mesela arabayı kullanmak neden iyi gelir? Çünkü direksiyondayken beyniniz hareketleri öngörür ve kontrolün sizde olduğunu hisseder. Bu da çelişkiyi azaltır. Temiz hava almak, telefon ya da kitaba gömülmek yerine dışarıyı izlemek, bunların hepsi beyninize her şey yolunda, ortada bir tehlike yok mesajı vermenin yolları. Sonuç olarak bir dahaki sefere yolculukta mideniz bulanırsa kendinize kızmayın. Unutmayın, hasta falan değilsiniz. Sadece beyniniz sizi binlerce yıllık bir içgüdüyle aslında var olmayan bir tehlikeden korumaya çalışıyor. Basit bir araba yolculuğunun bile beynimizi böyle kandırabilmesi, gerçekliği her gün nasıl algıladığımız ve yorumladığımız hakkında bize çok şey anlatıyor aslında. Düşünsenize.